Merhaba YouTube, hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Silkroad Online Türkiye GameGami serverları açıldı. Daha önce beta'da birkaç video çekmiştim. Oyun açıldıktan sonra da çektiğim ilk video FGW videosuydu. FGW ile ilgili bilgiler vermiştim. Kaç level'da ne kadar kastı ile ilgili bilgiler, nasıl yapabileceğimle ilgili, gereken setimin, yani yapmanız için setinizin nasıl olması gerektiği ile ilgili ayrıntılı bir video çekmiştim. Bugünkü konum da canlı yayınlarda özellikle en çok gelen soru job itemleri. İnsanlar job itemleri ile ilgili birkaç tane video buluyor internette. Fakat işte bazısı sadece Shining Stone'un nasıl kasıldığını veya Blue Black Stone'un nasıl kasıldığını anlatıyor. Bazısı itemleri anlatıyor. Yani tam olarak başından sonuna kadar bulamadıklarından şikayet ediyordu insanlar ayrıntılı videoyu. Tabii ki internette yapanlar vardır ayrıntılı video. Tek tek bakmadım ama yine de ben kendi yorumumla, kendi bilgimle size job üzerine bir video çekmek istedim. Öncelikle şunu belirteyim. Şu an Silkroad Online Türkiye'de Troy serverında ve 57 level'ım ama şu an kasılma alanı bölgesinde olduğu için çarım, bot çarımla size ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Bir yerden sonra as çarımı da işin içine dahil edeceğim. Öncelikle böyle bir kısa bir girizgahla başlayalım videoya. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Evet, başlıyoruz. Şimdi öncelikle bot çarımıza gelelim. Görüntüyü size de vereyim. Aynen, bot çarımıza geldik. Benim bot çarım Trader. Bot çarıma Trader Job'u seçtirdim. As çarım ise Thief. Bunu şundan yaptım. Blue ve Black Stone'u dışarıdan almaya ihtiyaç duymayayım diye. As çarımla Black Stone kasacağım. As çarım Thief olduğu için. Bot çarımla Blue Stone kasacağım. Bot çarım Trader olduğu için. Hemen bir önce bir traderlığımızı takalım. Evet, şimdi job kıyafetimizi giydirdik. Hemen şu EPC'nin önüne doğru gidiyoruz. Arkadaşlar, Jangan için konuşuyorum. Jangan'ın Trader NPC'si şurada. Tüccar Yusun. Thief NPC'sini de göstereceğim. Trader NPC'sinin önüne geliyoruz öncelikle. İlk önce oyuna girdiğinizde size job soruyor. Trader mı olmak istiyorsunuz, Thief mi olmak istiyorsunuz diye iki job, Trader mı, pardon Trader diyorum, Hunter mı, Thief mi olmak istiyorsunuz diye size iki tane job soruyor kafadan. Bu iki job'tan örneğin Hunter'ı seçtim.
Şimdi job leveliniz arttıkça şöyle bir job skill barı var burada. Aynı normal diğer skill barları gibi job bölümü. Job'um 32 level şu anda bu char'da. Öncelikle şöyle bir trader çuvalı var. Yani bu ne demek? Kervanda taşıyacağınız itemler burada toplanıyor. Bunlar peki nasıl kasılıyor? Onu da hemen anlatayım size. Siz job level'ını atladığınız zaman bu trader çuvalı sizde açılıyor, aktif hale geliyor. Yere job itemleri düşüyor. Normal slotlardan düşüyor. Normal 30'luk moblardan, 40'lık mob. Örneğin bu mankta kasarken yere düşüyor bunlar. Ve siz bunları topluyorsunuz. Topladığınız zaman petinize veya üstünüze gelmiyor. Direkt buradaki trader çuvalına geliyor. Özel bölmeye geliyor job iteminin içine. Beşli şekilde stack olur. Thief'te de böyledir, Trader'da da böyledir. Yani Hunter'da da böyle, Thief'te de böyle. Farklı değil. Aynı şekilde üst üste beşli stack olur maksimum. 5, 10, 15, 20, 40 tane totalde Trader itemi toplayabiliyorsunuz. Yalnız şöyle bir şey var. Bu traderlarınız level atladıkça, leveli arttıkça bunun kapasitesi artıyor. Bu çuvalın kapasitesi. Örneğin 41 level olduğunda 12 tane alabiliyorsunuz. Yani 60 tane. 60 tane yığabilirsiniz. Bu çuvalı doldurduğunuzu farz edelim. Yani yerden yeterince job itemi topladığınızı farz edelim. Şimdi arkadaşlar konsinye iki yöntem var kervan çekmek için. Öncelikle bundan başlayayım. Biri, kervanı kendiniz çekmiyorsunuz. Konsinye ticaretine başla diyorsunuz ve kervan otomatik gidiyor. Belirli bir saat sonra, bunun süresi belli değil, random bir süre. Çünkü belli bir limite ulaşması gerekiyor. Yani belli bir sayıda Hunter'ın gelip buraya kervan emanet etmesi gerekiyor ki GM kervanı yola çıksın ve siz de gelin ödülünüzü alın. Bu gayet basit bir yöntem. Siz konsinye ticaretine başla diyorsunuz. Başla dediğiniz anda bu trader itemle trader çuvalınızdaki, pardon, job çuvalınızdaki job itemleri üzerinizden gidiyor. Daha sonra 3 saat sonra, 5 saat sonra o artık dediğim gibi server'ın durumuna, kapasitesine, yani mal verenlerin sayısına bağlı olarak değişiyor. Geliyorsunuz ve konsinye ticaretinde uzlaşma sağla diyorsunuz. Konsinye ticaretinde uzlaşma sağladığınız zaman size Bluestone veriyor. Eğer bu sayfa tam doluysa, yani 8'de 8 40 tane doldurduysanız 80 tane Bluestone veriyor. Bir tane de ticket veriyor. Bakın, bir tane ticket. Bir ticket veriyor. İkinci, tekrar bu ticketlar, Bluestone'lar neye yarıyor onlara döneceğim.
İkinci kervan çekme yöntemi de şu. Kervan ticaretine başla. Yani bizzat bildiğiniz normal yöntem, kervanı kendiniz çekiyorsunuz. Onu nasıl yapıyorsunuz? S'ye basıyorsunuz. Şurada ikinci sıradaki skill ulaşım aracı çağır. Karavan bugle üflendiğinde hedef ticaret için ulaşım aracı çağrılır diyor. Buna sağ tıklıyorsunuz. Bildiğiniz job pet'i çağırıyor. Buffalo. Şurada Tüccar Yusuf'un üzerine tıklıyorsunuz. Kervan ticaretine bakın arkadaşlar, onu da göstereyim size. Şuradaki malı görüyorsunuz. Kervan ticaretine başla diyorsunuz. Kervan ticaretine başla dediğiniz zaman buradaki mal kayboluyor. Direkt petinizin içine geliyor. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kervan ticaretine başla diyorsunuz. Jangan'dan aldığınız malı Hotan'a götürmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü DV'de çalışmıyor. Yani Jangan DV arası kervan diye bir sistem yok. Jangan Hotan arası var. Hotan Jangan arası. Yani malı DV'ye bırakamıyorsunuz. Direkt iki şehri birden geçmeniz lazım. Zaten kervana başladığınız anda şurada şöyle bir yazı çıkıyor. Kervan ticareti başladı. Kervan ticaretini tamamlamak için Hotan'daki ticaret NPC'sine erişmelisin. Yani size zaten nereye gitmeniz gerektiğini sağda söylüyor. Bu malın Hotan'a gitmesi. Şimdi bu kervan Hotan'a ulaştıktan sonra nasıl olduğunu, nasıl devam edeceğimizi anlatacağım. Burayı kesiyorum. Tekrar Hotan'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi burayı temsili gösteriyorum. Gerçekten kervan çekmedim. Kervanı Jangan'dan yüklemiştik. Hotan'a getirdiğimizi varsayalım. Tıkladık üzerine NPC'nin. Kervan ticaretinde uzlaşma sağla dedik. Kervan ticaretinde uzlaşma sağla dediğimiz anda bize 40 tane ticket, 80 tane de Bluestone veriyor. Bakın 40 ticket, 80 Bluestone. Konsinye ticaretiyle kervan ticaretinin arasındaki en büyük fark ne? Aradaki en büyük fark şu. İkisinde de Bluestone'u eşit alıyorsunuz. Siz konsinye ticareti yaptığınız zaman kervanınız yıkılmadan ulaşmış olsa dahi bir ticket alıyorsunuz arkadaşlar. Ama kervanı kendiniz çekerseniz tam 40 tane ticket alıyorsunuz. Yani aradaki en büyük fark bu. Kervanı konsinyeye yaptırırsanız bir ticket alıyorsunuz. 80 tane stone alıyorsunuz. Kervanı kendiniz çekerseniz 40 tane ticket, 80 tane stone alıyorsunuz. Aradaki en büyük fark bu. Şimdi arkadaşlar bot çarımızla, yani Hunter çarımızla kervan çektik. Ne elde ettik? Blue Stone artı ticket elde ettik. As çarımızla kervan çektik. Ne elde ettik? Yani Thief çarımızla Black Stone artı ticket elde ettik. Bunlar cepte. Bunlar kervanı çektiğimiz anda gelen itemler. Dediğim gibi konsinye ticaretiyle kervan ticaretinin arasındaki en büyük fark ticket. Stone'u aynı şekilde veriyor ama ticket farkı var ikisi.
Peki şimdi ne yapıyoruz? Şurada menü bölümü var, görüyorsunuz. Menüden yap diyoruz. Ve Shining Stone yapıyoruz. Öncelikle bunu yapacağız. Shining Stone zorunlu job itemi yapmak için. Yap diyoruz. Shining Stone nasıl yapıyoruz? Shining Stone Blue ve Black Stone'un karışımıyla elde ediliyor. Tekrar başa dönüyorum. O yüzden bir çarımızı Trader, bir çarımızı Hunter yapmıştık. Niye? Çünkü Shining Stone yapmak için hem Blue Stone'a ihtiyacımız var, hem Black Stone'a ihtiyacımız var. İkisini birleştiriyorum. Tümünü yap diyorum. Şöyle bir süreç. Şimdi arkadaşlar bu süreç işlerken bir yandan da anlatayım. Shining Stone size random veriyor. GameGami özelinde sadece 20'lik ve 50'lik item olduğu için size en düşük ve düşük Shining Stone veriyor sadece. Yani 20 level ve 50 level Shining Stone veriyor. 80, 100 ve 120 GameGami'de kapalı şu anda. GameGami serverlarında kapalı. Evet arkadaşlar, Shining Stone'ları oluşturduk. Bunlar tamamen random ve şansa çıkıyor. Gördüğünüz 23 tane 23 tane düşük kalite, yani 50 level için kullanılan Shining Stone. 27 tane de en düşük kalite 20 level item için kullanılan Shining Stone çıktı. Bunları özetle şöyle anlatayım. Bu 27 tane en düşük item, yani 20 level job itemi yaparken kullanıyorsunuz bu Shining Stone'u. Bu low itemi de, düşük itemi de 50 level job set yaparken kullanıyorsunuz. Peki nerede kullanacağız? Hemen ona geliyorum. Öncelikle Shining Stone'u niye anlattım? Kafanız karışmasın diye. Kervan çektiniz. Blue Stone kastınız. Black Stone kastınız. Geldiniz, Shining Stone yaptınız. Şu an iki tane Shining Stone var elimizde. Peki bu ticket'lar nedir? Hani dedim ya, konsinye ticaretiyle normal kervan ticareti arasındaki farkı ne oluşturuyor? Ticket'lar. Konsinye verdiğiniz zaman bir ticket, siz yaptığınız zaman 40 ticket geliyordu. Şurada Magic Pop rehberine geliyorsunuz abi. Kervan çektikten sonra ticket'ları takas et diye bir seçenek var. Ticket'ları takas et diyorsunuz. Tüm ticket değiştir diyorsunuz. Ve size şu şekilde job itemi veriyor. Bunlar tamamı job itemi arkadaşlar. Bu job iteminde önemli olan bir şey var, onu söyleyeyim. Thief Char'la bozdurursanız bu ticket'ları size Thief itemi verir. Hunter Char'la bozdurursanız Hunter itemi.
Aradaki en büyük, yani en dikkat etmeniz gereken şey şu. Bot çarıyla kervan çekin. Shining Stone'u istediğiniz çarla yapın. Az çarla çekin. Bot çarında Shining Stone'u yapın. Hiç önemli değil. Veya şu itemi çıkardıktan sonra itemi yaparken istediğiniz çarda yapın. Ama ticket'ı bozdurduğunuz çara dikkat edin. Eğer Hunter çarda bozdurursanız ticket'ı Hunter itemi verir. Bot yani Thief çarınız kullanamaz. O yüzden bu kervanda en dikkat etmeniz gereken noktalardan biri bu. Ticket'ları hangi çarda bozdur? Ben ticket'ları Thief çarda bozdurdum. Bana 4 tane Thief itemi verdi. <clears throat> Peki bu itemler ne? Hemen söyleyeyim. Orta kalite earring, küpe diyor yani. Türkçe söyleyeyim. Neyse, orta kalite küpe, orta kalite yüzük, orta kalite kolye. Bu orta kalite dediği 80 level. En düşük kalite 20 level. Düşük kalite item 50 level. Orta kalite item 80 level. Yüksek kalite 100. En yüksek 120. 100 ve 120'likle bizim işimiz yok. Orta kalite itemle de şu aşamada işimiz yok. Neden? Çünkü GameGami'de şu anda 80 level item kapalı. 80 level job itemi kapalı olduğu için bu orta kaliteleri ayırıyorum. Bunları kullanamıyoruz. Bu neymiş? Düşük kalite earring, kolye. Pardon, necklace, kolye. Şimdi şöyle, düşük kalitede 50 level arkadaşlar. Yani oyundaki max job iteminin level'ı. 50 level kolye çıktı bize. Bir adet job itemi. Peki bu job itemini direkt böyle alıp üstüme takabiliyor muyum? Hayır, takamıyorum tabii. Bu bir job itemi değil aslında. Bu bir job kartı. Bu itemi, bu kartı peki nasıl iteme çeviriyor? Hemen onu da göstereyim. Yine menü diyoruz. Buradan yap menüsüne tıklıyoruz. Shining Stone yaptığımız yer yine. Geldik buraya. Bakın burada yazıyor zaten. Avcı zırhı yap, avcı silahı yap, avcı aksesuar yap. Öncelikle bu ne? Kolye, aksesuar. Peki parantez içinde yazanı görüyorsunuz. Thief yazıyor. Ne aksesuarı? Thief aksesuarı. Thief çarla bastık. Thief itemi. Hemen geliyoruz. Hırsız aksesuarı yap sekmesini açıyoruz. Peki bu item ne? Kolye. Yani necklace. Hemen bakın burada ringler var, earringler var ve necklace'a geldik. Peki hangi kalitede bu item? Low kalite, düşük kalitede. 20 level, lowest, 50 level, 80 level, 100 ve 120 level. Biz low kalitede itemi seçiyoruz. İtemimiz de low zaten. 50 level item yani. Yap diyoruz. Bizden ne istiyor? Low kalite Shining Stone. 3 tane low kalite Shining Stone istiyor. Zaten Shining Stone'larımızı yapmıştık, hazırlamıştık. Koyuyoruz Shining Stone'larımızı. Ne istiyor bizden? Metal Neck Protector, yani low kalite necklace kartı istiyor. Ticket'ı istiyor. Ticket'ımızı da koyduk. Yap diyoruz. Ve itemi yapıyoruz.
Bize Copper PY Necklace verdi. Şimdi hemen bunun verdiği itemin ne anlama geldiğini de anlatayım size. Hemen bankaya doğru bir gidelim. Bunları üzerimizden bırakalım. Artık bunlarla işimiz yok. İtemimizi çevirdik. Şimdi arkadaşlar Job iteminde 3 kalite var. Size Sro dilinde anlatayım. Sos, Moon ve Sun. Bildiğiniz nasıl silahta veya sette Sos, Moon ve Sun var. Aynı şekilde Job iteminde de 3. 50'lik job itemleri için söylüyorum. Yani GameGami serverlarının final job itemleri için anlatıyorum. Copper arkadaşlar, hemen yana da eklemeye çalışacağım videonun içine de. Copper'lar sos. Bakın Copper itemler sos. Alloy Moon item. Gördüğünüz gibi Alloy itemler Moon. Ve Steel Alloy var. Steel Alloy Sun itemler. GameGami serverlarının en değerli job itemleri Steel Alloy arkadaşlar. Sun. Bildiğiniz Sun. Alloy Moon, Copper Sos. Peki bunlar kendi arasında da 3 farklı şekilde ayrılıyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi örneğin bu Copper Sos itemin 3 farklı modeli var. Physical PY defans verenler, Magical Mag defans verenler, Common'da hem PY hem Mag defans verenler. Oyunun en değerli job itemleri Steel Alloy Common itemler. Troy haritası için söylüyorum. Thief jobunda 300 silk'ten fazla ediyor tanesi. Troy haritası için bahsediyorum ama dediğim gibi her server'ın kendi dinamikleri var ve kendi farklı bir fiyat tarifesi var. Troy serverında Thief itemleri 300 silk'ten başlıyor. Steel Alloy Commons'a. Şimdi arkadaşlar 300 silk yüksek bir meblağ. Biliyorsunuz 75 TL item başına ve 11 item yapıyorsun. Job item, job set. Siz diyelim bu kadar para harcayamayacaksınız. İki farklı yöntem var. Orta kalite set yapabilirsiniz. Bir Moon Common set yapabilirsiniz.
Burada tamamen fikir yürütüyoruz. Yani karşılıklı farklı düşünenler de alta yazabilir bu arada. Bir Moon Common set yapabilirsiniz. Yani orta kalite hem P'ye hem Mag defansı veren bir set yapabilirsiniz. İkinci ihtimal de şu. Sun Mag set yapabilirsiniz. Neden? Serverda int popülasyonu çok fazla. Genelde size atak yapacak charlar veya kapışacağınız charlar int ve Mag defans slotta da işinize yarayabilir. Sun Mag defans veren set de yapabilirsiniz. Maliyeti daha ucuz olur. Moon Common'dan daha ucuz Sun Mag itemler. Yani bunu artık kendi ihtiyacınıza göre veya kendi mantığınıza göre veya kendi bütçenize göre siz belirlersiniz. Benim param var kardeşim, ben Sun Common set yapmak istiyorum derseniz tabii ki o da yani dediğim gibi en iyi job itemleri olduğu için oyundaki en sağlam setlerden biri olacaktır. Job setlerinden biri olacaktır. Tabii daha güçlü olacaktır. Ama bunlar tamamen sizin tercihiniz. Şimdi gelelim Blue mevzusuna. Biz bu itemleri nasıl Blue? Arkadaşlar F10'u açıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi Sealed Magic Run diyor. Neye yarıyor? Bunlar Blue Stone bildiğiniz. 47 silke 11 tane alınıyor. Ve içinden random çıkıyor Blue'lar. Yani atıyorum bunu aldınız, 11 tane int, 11 tane STR verecek diye bir şey yok. Tamamen random çıkıyor. 5 tane alma limitiniz var. Yani 250 silklik alabilirsiniz. Totalde 55 tane stone demek. Bunları aldığımızı varsayalım. Ben aldım. Onu da göstereyim size. Daha önce almıştım. Çektiğinizi varsayalım. Üzerinize aldınız. Daha sonra aynı demin ticket'ları bozdurduğumuz yer olan Magic Pop NPC'sine geliyoruz. Tıklıyoruz. Burada nerede? Magic Run'ları takas et diyor, tamam mı? Magic Run'ları takas ete tıklıyorsunuz. Size şu şekilde blue'lar veriyor arkadaşlar. Size şu şekilde blue itemi veriyor. Arkadaşlar son derece kullanacağınız iteme, yani ben bu itemi kullanacağım abi. Ben bu itemi her türlü kullanacağım. Üzerine daha blue basamıyorsunuz. Yani ben buna 1 STR eklersem tekrar 3 STR basamıyorum. O yüzden blue için tek hakkım var. Aynı normal şekilde Y'ye basıyoruz. Normal şekilde Y'ye basıyoruz. İtemimizi ekliyoruz. 3 STR'mizi aynı normal artı basar gibi. Sonra 3 ekliyoruz.
ACC'lere HP MP basılmıyor arkadaşlar. Sadece STR int basılıyor ACC'lere. Ring olduğu için bu STR int'i bastım. Şu an bu item hazır. Peki bunun artısını nasıl basıyoruz? Yine F10'a tıklıyoruz. Aynı demin aldığımız yerden, Magic Run'ı aldığımız yerden diğerleri bölümüne geliyoruz. Şurada Reinforcement Run yazıyor. O da 47 silk, yine 11 tanesi. Alıyoruz bunu da. Burada da aynı şekilde size artı basma sistemi veriyor. Onu ben almadım ama şu an çeksem mi? Neyse, onu daha sonra çekmeyeceğim. Şuna silk masrafı etmeyelim. Geliyorsunuz yine Magic Pop sistemine, şeyine, NPC'sine geliyorsunuz. Şurada Sealed Reinforcement Run yazıyor. Takas et diyorsunuz. Tıklıyorsunuz ve size yine artı basmanız için random item veriyor. Şimdi normal şartlarda artı basarken de şey veriyor. Aynı şekilde 20'lik iteme artı basmak için elixir, 50'lik iteme, 80'lik iteme falan şeklinde 5 farklı item veriyor. Artı basmanız için, pardon, 5 farklı elixir veriyor. Ama GameGami Blue'da da 5 farklı normalde arkadaşlar. Şu Blue'ları normalde 5 farklı sistem var. Yani benim itemim 50'lik, Blue'nun da 50'liği gerekiyor bana Blue basmak için. Ama GameGami bunu ortadan kaldırmış. Biraz bir nebze pay to win'i düşürmek için yapmışlar muhtemelen. Blue'larda derecelendirme yok. Yani bir Blue 20'lik iteme de basılabiliyor, 50'lik iteme de basılabiliyor. Bu itemlerine artı basmada da derecelendirme yokmuş yine. Aynı Blue'daki gibi. Yani orada aldığınız eliksirler tüm itemlere artı basabiliyormuşsunuz o eliksirlerle. Yine 50'lik item, 20'lik item diye bir şey yokmuş. Job iteminde artı basmada şöyle bir şey var arkadaşlar. Örneğin iteminiz artı 5 oldu. Denediniz, yandı. İtem artı 0'a düşmüyor. Artı 4'e düşüyor. Yani 1 eksiliyor, 1 azalıyor. Tuttuğu zaman artı 6, yandığı zaman artı 4 oluyor. Artı basmada böyle bir durum var. Başka da artıyı söyledik, blue'yu söyledik. Dediğim gibi başka da aslında bir şey yok. Gayet basit bir matematik aslında. Tabi bilmeyen insanlar için ilk başta çok zor geliyor. Siz diyeceksiniz ki Ümit sen Steel Alloy işte Magic item'e şey bastın. 3 STR 3 int niye bastın? Arkadaşlar ben Troll serverındayım ve dediğim gibi Soon common itemler 300 silk'ten başlıyor. 11 tane item var arkadaşlar. Totalde job itemi 11 adet. Silah biraz daha pahalı oluyor. Kısacası bunun bana maliyeti 3K'nın üzerinde olacak.
O yüzden Sun Common item'e gitmeyeceğim ben. Şu aşamada gitmeyeceğim en azından. Şu aşamada Mac defans veren Sun item benim işimi görür. Hem ucuz hem benim işimi görür. Eğer ki ileride Sun Common'lar ucuzlarsa onlara dönerim. Dönmezse de, yani çok ucuzlamazsa da aynı şekilde devam ederim. Int char'lara karşı bir defansım olur veya int vuran moblara karşı, Mac vuran moblara karşı bir defansım olur. Peki neden blue'larımı harcadım bunlara? Çünkü blue'lar benim kasmamı çok fazla hızlandıracak. Max XP'mi, pardon, Max HP'mi arttıracak, atağımı arttıracak intler sayesinde. Ve slotta rahat takılmamı sağlayacak, ölmememi sağlayacak. Onlarda hiçbir sıkıntı yok. Ve en fazla diyelim ki sunlar çok, sun common itemler çok ucuzladı. Artık 5M'ye alabiliyorsun. Benim burada ne kaybım olur? Bluestone'lardan kaybım olur. Bluestone'lardan da yani 250 silklik çekmiştim. 75 lira bir kaybım olur. Ama bu beni 90 levele kadar götürür. Sun common set yapacaksam bile 90 level'da yaparım. 90 level'a kadar bu beni götürür. Ben 90 olduktan sonra 75 liraya 250 silklik, 300 silklik daha çekerim ve tamamlarım. O yüzden şu aşamada ben bunu tercih ettim. Ama dediğim gibi şunu da tercih ederseniz mantıklı. 300 silk veremeyecek arkadaşlar için söylüyorum. Yani ben Sun Common alamam diyen arkadaşlar için. Yani Moon Common itemler de çok pahalı değil. Bu da hem physical defense veriyor hem magical defense veriyor. Ve Moon. Yani bu da işinizi görebilir. Tercih tamamen sizin. Burada tercihi size bırakıyorum. Artık üzerine düşünebilirsiniz. Altına yorum yazabilirsiniz. Veya arkadaşlar Discord adresimize gelebilirsiniz. Hani konuyla ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi, sorularınızı iletebilirsiniz. Başka job'la ilgili şu anda anlatacağım bir şey yok. Unuttuğum bir şey olabilir. Unuttuğum bir şey varsa. Ha, şunu da söyleyeyim. Şimdi mesela ben 3 STR 3 inti sakladım ya 50'lik iteme. Bu ezik çıkanları mesela 1 STR de çıkabilir dedim ya Blue'dan. Onları ne yaptım? Onları da 20'lik job setime bastım. 20'lik job setimde Sos da var, Moon da var, Sun da var. PY de var, Common da var. Tamamen karışık. 20'lik job seti belli bir level'a kadar ezik takılayım, önemli değil. Bana can mana versin dedim ve şu an gördüğünüz gibi 5700 HP, MP, 5700 HP'm var. Slotta rahatça takılabiliyorum bunun sayesinde. Ölmüyorum. Sırf tamamen bu yüzden ezik blue'larımı bastım sete. Sete hiçbir önem vermedim. Sadece blue'larını fullledim. Size de bunu tavsiye ederim. Eğer job'unuzu 50 level yapamadıysanız, 50'lik setinizi tamamlayamadıysanız 1 STR, 2 STR gibi mutlaka çıkacak Bluestone kastığınızda, Bluestone aldığınızda ezikleri de üstünüzdeki ezik sete basın. Slotlarda rahatça kasın. Daha sonra 50 level'da 50 level itemleri, yani max level'da kullanacağınız itemleri Max Blue yapmanızı tekrardan hatırlatırım. Çünkü ben buna örneğin 1 int basarsam bir daha üzerine 3 int basamıyorum. Yani itemi komple değiştirmem gerekiyor. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. İzleyen herkese teşekkürler. Dediğim gibi canlı yayınlarımıza beklerim. Twitch adresim aşağıda var. Discord adresimiz aşağıda var. Discord'a gelip muhabbete dahil olabilirsiniz. İstediğiniz soruları sorabilirsiniz. Eğer cevaplayabileceğim bir şeyse yardımcı olmaya çalışırım. Troll serverındayım. Tekrardan hatırlıyorum. İzleyen herkese çok teşekkürler. Eğer yardımcı olduysa video, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.